Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Söylemiş olduğum şekilde arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın Büyük Mayıs güncellemesinin ilk sneak peek ile karşınızdayım arkadaşlar. Sizlerden bir isteğim var, lütfen bu videoyu durdurun ve bu videoyu elli bin like yapalım. Bir öncekilerde yaptınız, bu sefer de yapacağınızdan eminim arkadaşlar. İlk sneak peek'imizde şu an abi karşınızdayız. Şu an abi yanda görmüş olduğunuz şey oyunun yeni yükleme ekranı. Bildiğin şekilde Mart ayında bir futbol yaması gelmiş ve futbol yamasında beraber El Primo'lu Shelly ve Sprout'un böyle küçük fotoğrafı var olan bir tane yükleme monitörümüz vardı. Bu yamayla beraber çok şey yayınlandı ve sizlere bugün arkadaşlar ilk sneak peek olan Brawl Pass yolunu vermeye çalışacağım. Yarın da yine sneak peek'imiz var. Sonraki günde yine sneak peek'imiz var. Bu yüzden sneak peek'leri ve yeni yamaları ve yeni şeyleri ve yapılacak olan çekilişleri kaçırmamak için bu videonun altındaki kırmızı butona basarak sayfamı da takip edip bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Sizce fotoğraf nasıl olmuş? Ben çok beğendim ve şurada abi gördüğünüz şekilde zaten bunu saat gündüz öğlen üç civarında sanırım Brawl Stars resmi sayfasında bunu paylaştı. Görmüş olduğunuz şekilde abi bizlere Brawl Talk'ta verilmeyen bir skin var. Yeni savaşçı Gale diye bir savaşçı var. Kendisi kromatik bir brawler ve bunun da abi skin'i bizlere leaklenmiş oldu. Daha bu videonun yani sneak peek daha gelmeden önce bizlere leaklenmiş oldu. Şimdi abi sırasıyla yeni yamaya bakacağız. Sizlerin yorumlarını mutlaka bu videonun tam altına bekliyorum. Bugün abi Brawl Pass yoluna bakacağız. Fotoğraf gayet iyi. Alttaki fon müziği abi sizi e, aldatmasın, bu değişecek. Durduruyorum. Görmüş olduğunuz şekilde markette falan bir değişiklik yok. Sadece alttaki bedava kutu sekmesi değişmiş ve jetonlar değişecek falan diyorlardı abi. Bu değişmemiş. Sonracığıma altta elmas kapmaca bölümünde küçük bir görsel değişikliği var. Şunu da abi söylemek istiyorum. Bir bug var bu videoda. Bizler abi daha şimdi söylendi. Bakın Shelly'nin yıldız gücünün orada üç yazıyor. Yani bu üç tane yıldız gücü var manasına gelmesi lazım normal şartlar altında. Fakat arkadaşlar bu bir bug dediler. Kendileri de bunun sebebini bilmiyorlar. Fakat abi bu bir bug. Şu konuda spekülasyonların yapılmaması gerektiği de söylendi. Yeni bir yıldız gücü abi yayınlanmayacak. Bu bir bug. Farklı bir şey var mı abi? Benim gördüğüm şekilde yok. Şimdi abi bakalım. Brawl Pass sezonu bir diyor. Gördüğün şekilde abi başlangıcı Brawl Talk'taki versiyonu. Görevler sekmesi falan da var. Tara'nın çarşısı şeklinde çevrilecek muhtemelen kendisi. Ee, abi bir de şey var. Bu P U B G Mobile'de, Fortnite'de falan filan da var. Yani PES mantığında aga bu var. Normal PES makul olur. Fakat sana ne bileyim on tier, yirmi tier yani yirmi seviye falan daha fazla verir. Ee, bunu da daha fazla paraya satar diyor. Normal Brawl Pass'imiz abi yüz yetmiş gem yani yetmiş T L. Brawl Pass artı on yani direkt bunu satın aldığında seviye ondan başlamak istiyorsanız abi iki yüz elli gem vermeniz lazım. Görseller çok güzel. E, emotlar falan da var.
Bibi konseptini tanımışlar genelde. Ve e, Brawl Pass Bundle, bakın artı on T L'li şekilde satın almak istiyor musunuz diyor. Sesi biraz değişmiş ve abi bu videoda bir sürpriz daha var. Videoyu sardırın, zaten videonun başında yazmışımdır ben ya. Pass yolu bu şekilde. E, alttaki e, arkadaşlar bedava pass. Yani pass yolu. E, üstteki ise brawl pass, yani satın e, alınca kullanabileceğin şeyler. Görmüş olduğunuz şekilde mega kutu, büyük kutu, altın, büyük kutu, altın falan var. E, alttakileri sizler de abi kullanabileceksiniz bedava şekilde. Hani e, önceden böyle maç yaptığınızda e, sandık falan toplayabiliyordunuz. E, artık pass yolunda seviye kasacaksınız. Zaten şu yukarıda da e, on bir yazan bölümde görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar sıfıra dört yüz diyor. Yani dört yüz jeton toplarsanız sonraki seviyeye atlayabilirsiniz diyor. Şunu da söylemek istiyorum. Supercell yazmış ki bu da work in progress, yani daha tamamlanmamış şekli. Bizlere yayınlanan sürümde, yani yeni yama geldiği gün bu biraz e, farklı olabilir diyorlar. E, görevler sekmesi falan da var. E, onlara da birazdan değineceğim. Yani Free Pass de çok güzel bence. İlla Brawl Pass almak zorunda değilsin. Fakat Brawl Pass'te abi ne var? Yeni savaşçı Gale var ve seviye otuz yaptığınızda abi veriyormuş bunu. Yani ben Brawl Pass'i direkt satın aldım, verdim parayı, savaşçıyı e, açayım diye bir şey yok galiba. Seviye otuz birde de Gale pini veriyor. Seviye otuz beşte de yine bir, bir tane pin var. Ve diğer pinler de muhtemelen markette satılacak. Tam fikir sahibi değilim. Fakat yeni savaşçı Gale'ın emojilerini, yani pinlerini Brawl Pass'le beraber abi bulabileceksiniz. Ve seviye birden yüze kadar değil arkadaşlar, birden altmışa kadar olacak. Ve sezon sanırım altmış gün sürüyor. Yani mesela yetmiş lira verdin, P E S aldın, aylık otuz beş liraya mal olacak. Yani görmüş olduğunuz şekilde sadece Gale'ın pinleri var. E, elli altı lira mesela beş yüz güç puanı veriyor. altmışta abi ne var? Zaten o kapak fotoğrafını görmüş olduğunuz Gale'ın kostümü abi var. Merchant Gale, satıcı Gale mi artık nedir? E, elinde bir yılan var. Ha bir de abi şu var. Sen mesela seviye e, altmış yaptın, sonrasında ne yapacaksın? Önceden mesela üst üste sandıkları yiyebiliyorduk. Fakat sana söylüyor ki seviye altmış yaparsan eğer bundan sonra toplamış olduğun her dört yüz jeton için bir tane büyük kutu toplayacaksın diyor. E, şunda sınırı yok, sınırsız şekilde toplayabiliyorsunuz. Her dört yüz token'a, yani e, bundan sonra yıldız jetonu olmayacak mı? Bu konuyu mesela tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Yani söylenmedi bana, ben de bunu söylemek istemiyorum şahsen, şimdi sorun morun olur bana. altmış yaparsan eğer bedavada yine altı yüz tane toplayabiliyorsun. Görevler sekmesinde de bana bir abi not düşmüşler. Söylüyor ki bu görevler de şu an work in progress, yani daha tam tamamlanmamış. Sizlere gösterebilmek için sadece görevlerden bir tanesini yayınladık. Zaten e, Brawl Talk videosunda da bayağı vardı. Büyük görevler, orta görevler ve küçük görevler var diyor. Küçük görevler yüz token, e, orta görevler e, iki yüz jeton, Ve beş yüz veriyormuş en büyük görevler. Jeton katlayıcı sorusunu da abi şöyle, şöyle yanıt vermek istiyorum. E, jeton katlayıcıyı normal maçlarda kullanabiliyorsunuz. Fakat görevler sekmesinde diyelim ki Big Game'de, yani büyük oyunda bir galibiyet al demiş, yüz jeton verelim demiş. Şunu abi katlayamıyorsunuz. Fakat normal maçları rahatlıkla katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç diyor. E, iki tane küçük görev her yirmi dört saatte yayınlanır. E, ek olarak e, orta boy ve büyük görevlerse her salı ve cuma günü Brawl Pass ile beraber yayınlanır diyor. Yani Brawl Pass satın almazsanız sadece küçük görevleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer görevleri sadece Brawl Pass satın e, alanlar kullanacakmış. Bence Brawl Pass almak bayağı mantıklı. Sonuçta savaşçının enderliği, efsanevi. E, o sekmeyi abi tekrardan size baktırmak istiyorum. E, Open Remaining Box diye bir sekme var arkadaşlar. Mesela benim şu an yüz tane sandığım var. Yeni yama yayınlanmadan önce ben bu sandıkları saklamıştım. Fazla sandıkları abi yukarıda seçebiliyorsunuz ve e, istediğiniz zaman kutuyu açabiliyorsunuz. Brawl Box ve Big Box. Tekrardan abi söyleyeyim, jeton katlayıcılar kaldırılmadı. E, ek olarak toplanmayan ödüller bir sonraki sezon geldiğinde de yine kullanılabilir diyor. Mesela şu an jeton katlayıcı verdi. Brawl Pass sezonu bittiğinde şu an Pam'in remodel versiyonunu görebiliyorsunuz. Şekli falan da değişmiş. Zaten bunu çekmiştim fakat daha net bir videosunu tekrardan yollamışlar bize. Görevler her yirmi dört saatte bir diye zaten söylemiştik. Büyük ve küçük görevler, şey pardon büyük ve yani large ve medium görevler arkadaşlar. Her salı ve cuma günü Brawl Pass e, Exclusive Quest diyor. Yani Brawl Pass satın alanlar e, için özel görevler olacak diyor. Fiyat abi bir, bir kere mahsus yetmiş lira. Ben ne kadar gem verdiğini sayamadım. Sizler videoyu durdurup sayabilirsiniz arkadaşlar. Yani yüz yetmiş gem veriyorsun. Yine bir yüz civarında topluyorsundur diye düşünüyorum. Ve zaten sandıklardan da artık bundan sonra gem gelmeyeceğini söylemiştik. Ve denge değişiklikleri de var arkadaşlar. Fakat bu videoya sığmayacak. Bayağı bir şey var çünkü. E, oyunda e, aksesuarlar, yıldız güçleri falan filan bayağı bir şey değişecek ve bu, bu videoda sanır, sanırım yok. Brawl Talk'ta söylemişlerdi. Daha doğrusu Brawl Talk videosunda vardı. Siz söylediniz bana. Mortis'in yürüyüş şekli falan değişmiş diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Ve sürpriz abi, Fıçı'nın sesi geldi.
Yo ho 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 ho! Shiver me limber timbers!
Shibane Himbers Timbers. Abi ben şunu abi çözemiyorum. Kocaman bir fıçısın, tamam mı? Çıkardığın ses sanki böyle çok ince geliyor bana ya. Ses olması güzel. Fakat abi şurada tekrardan sardırayım. Tekrardan abi siz sesini bir dinleyin.
Yo ho yo ho roll barnacles! Yo ho roll! That's how I roll! Yo ho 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 ho! Shiver me limber timbers! You got towed by a pirate! Roll the R! Respect the roll! Yo ho roll!
Respect the roll diyor yani. Dönmeme saygı duy diyor. Bu da arkadaşlar yeni mapler. Çöl temasıyla zaten söylemiştik. Yılanlar mılanlar var. Çok güzel olmuş tema, böyle pembiş pembiş. Biraz böyle Sakura Spike'ımsı gibi. Burada abi Sakura Spike'ı al. Oyna bak. Üstte abi bir yol var. Bunu var ya, klip bir video çekenler mutlaka abi şunu kullanır yani. Bu yol nereye gidiyor diye. Yandan abi gördüğün şekilde Sandy yatıyor. Değil mi? Farklı bir şey değilmiş. Kutular falan var. Çöl teması, bunların kırılma şeklini çok merak ediyorum. Bir kırsanız ya. Ya koca fıçı ya aga, bu ses vallahi abi gitmemiş bence ya. Ama hiç yoktan yani iyidir. Spike'a ses gelecek mi diye sordum arkadaşlar. Gelmeyecek dediler. Spike sessiz dediler. Fıçıya zaten böyle bir şey söylememişlerdi. Fakat beklemediğim bir güncelleme. Ee, ben bunu şahsen beklemiyordum. Bizlere de bunu söylememişlerdi. Benim bayağı hoşuma gitti diye söyleyebilirim. Yani ses yapılmasını beğendim. Yoksa sesi bana biraz ince geldi ve kırıldı. Telefonla çalacak zamanı buldu ya. Susturamıyorum da. Başka abi ne söyleyebiliriz? Bu yol progress'te, yani daha kesinleşmemiş. Değişiklikler, girdiler çıktılar e, olabilir Brawl Pass sekmesinde. E, yetmiş liraya değer mi? Bence değer. Değer çünkü e, savaşçının rankı efsanevi. Normalde efsane bir savaşçı gelse zaten yedi yüz lira, üç yüz lira vermeniz lazım. Yanında bir de e, bedava şekilde mega kutu veya gemler falan verecekler ve ben Free Pass'i daha çok beğendim. Free Pass de kötü değil.
Bundan sonra yani sandık mekaniğini komple abi kaldırdılar. Artık tokenlarla siz Brawl Pass yolunda görev kasabiliyorsunuz arkadaşlar ve jeton katlayıcıyı da görevlerde kullanamıyorsunuz. Normal maçlarda kullanabiliyorsunuz diye söylemişim arkadaşlar. Söyleyecek bir şey kalmadı. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bu videonun tam altına mutlaka yazın arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Yarınki sneak peek içinse sayfayı takip yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.